Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir çiçeklere birlikte bakalım sizinle. Bayağı bir sıcaktan perişan oldular. Hani siz de görün istedim bakın. Sabah kalktım, baktım bu balkona çıktım. Hepsi dallarının yerde. Sonra bu güneşti zaten burası o zaman. Güneş gidince böyle biraz kalktı ama yanmış bakın arkadaşlar. Sıcağı görün işte ne hale getirdi. Biliyorsunuz hani geçmiş videolarımda ne kadar güzeldi bu. Ama şu an bu durumdayız. Sıcaktan. Kavruluyor arkadaşlar, kavruluyor. Gölgede böyle 40 derece. Güneşi bilmiyorum yani ne kadar güneşti. Yani fazla su da vermek istemiyorum. Susuz kalınca da böyle çiçekler kötü oluyor. Bilmiyorum vallahi çok böyle kararsız kaldım yani. Yine ama arada biraz su veriyorum. Mesela bu çok güzeldi. Bakın dayanıyordu. Bu da gitmeye başladı. Zaten iki tane para ağacım. Şimdi göstereceğim size. Perişan durumda. Bu biraz dayanıklı gibiydi. Ama mesela saksının falan önüne koydum. Direkt güneş vurmasın diye. Bir de mesela arkadaşlar hiçbirini kaldıramam bir yere. Yani yer yok zaten. Hiç kimseyi yerinden kımıldatamam. Herkes yerinde kalacak. Onun için valla kalan kalır. Giden gider, yapacak bir şey yok. Bu palyaço da böyle ölüm kalım mücadelesi veriyor. Bakın biraz da öldü. Benim yüzümden terler telefonun üzerine düşüyor. Çok sıcak. Yani bunların dayanamaması çok normal. Bu sürekli böyle alttan yaprak sarartıyor. Bilmiyorum normal mi? Ben dikenler tacını fazla bilmiyorum hani nasıl oluyor. Şuna bak nasıl pörsüdü arkadaşlar susuzluktan bakın. Bilmiyorum kamerada çıkıyor mu? Çıkıyor evet. Bakın buruşuk buruşuk, içi boş. Normalde bu çok böyle şey hani suyu seven bir çiçek. Ama sulayacağım. İster ölsün ister kalsın. Suyu çünkü çok seviyor.
Dün akşam bunu da suladım. Bu sukulentimi. Alev çıkıyor, alev arkadaşlar. Aslında benim balkonum esintili. Bakın yapraklar sallanıyor ama çok da esintili. Sıcak esiyor. Çok sıcak esiyor. Mesela şu tarafta sesim bile çıkmıyor rüzgardan. O kadar esintili ama sıcak olduğu için esinti bir şey ifade etmiyor. Bakın ondan burada da var ama bu da dün akşam su döktüm ben buna. Yine de bak şey buruşuk buruş. Pörsümüş gibi aynı. Bakın ne hale geldi. Mesela bu en dayanıklı graptolardan biri. Ha, böyle yapraklarını döküyor. Yanıyor yani, kavruluyor arkadaşlar. Bir de burası mesela havadar. Ama böyle alev sanki şey yapıyor, esiyor. Bu bir türlü kendine gelmiyor ya. Bir yandan da kaktüslerim çiçek açıyor. Onlara da bakalım beraber. Burada sesim az çıkarsa, rüzgar alıp götürürse kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de izlediğimde görüyorum. Sesim çok az rüzgar almış götürmüş. İnan yapacak bir şeyim yok ona. Onun için burada daha az konuşayım ben. Sen de çiçeğini açsaydın. Kaç yıldır beri bendesin. Allah'ım ne bu sıcak ya. Daha ne kadar sürecek acaba? Bir arkadaştan duydum. Diyor ki bu güneşten etkilenmiyormuş bu leş kaktüsleri. Vallahi benimkiler çok etkileniyor. Böyle sararıyor mesela. Yaz döneminde böyle oluyor. Kışın hiçbir şey olmuyor mesela. Ama yaz boyunca böyle sararma, çürüme had safhada.
Demek ki bilmiyorum ya. Herkesinki farklı işte. Gerçekten çok farklı arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim yani. Benim bir alt komşum ya da bir üst komşumla onun çiçekleriyle benimkiler, yani ikisinin çiçekleriyle de benimkiler çok farklı. Arada da yani çok fark var. Mesela aynı bina, değil mi? Fark olmaması lazım hani. Ama var. Hem de çok var. Bu da gitti. Böyle. Buna da bir şeyler oldu arkadaşlar. Böyle sarardı. Bakın yemyeşildi. Yani bir önceki videodaki haline bakın. Güneş yaktı bence. Bakın ne hale geldi. Şu zaten gitti. Şimdi onu oradan hani birinin yardımıyla indirmem lazım. Çok yani külfetli bir iş. Ben de ona hiç girmiyorum. Kalsın orada öyle. Bu da Sieboldi. Bakın bu da öldü sıcaktan. Ne kadar güzeldi. Yani beni anlamak için arkadaşlar geçmiş videolarımı izleyenler hani bilir zaten. Anlamak isteyen de geçmiş videolardan görebilir yani. Ne kadar güzeldi. Şu anki haline bak. Güneş bu hale getirdi sıcak. Bir de benim yani balkonumun en havalı, havadar yeri burası. En esintili, en serin olan yeri. Ona rağmen bu hale geldi. Bakın kaktüsler bile dayanmıyor arkadaşlar. Bak böyle boynunu büktü. O ne kadar canlıydı, güzeldi. Bu bile yani yamuldu. Mesela videoda izliyorum, burada nasıl rüzgar sesi geliyor. Çok esintili ama sıcak olduğu için kurtarmıyor.
Oy canlarım benim ya. Çok tatlılar. Nasıl sıcak, nasıl sıcak. Bakın bu da çiçek açtı böyle. İşte bakın sizinle yeminle bunu sizinle beraber gördüm. Ben de çünkü hiç balkona çıkmıyorum. Bakın yanmış. İki klima da açık. Bütün evi böyle soğutuyoruz. Hiç kapanmıyor. Yanmış bakın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Kalan kalır, giden gider. İşte böyle para ağaçları da. Onları buraya getirdim hani. Şu branda var ya, belki hani güneşi biraz keser diye. Ama yine de kalırsa kalır, giderse gider. Ne yapayım? İşte bakın bir tane de burada. Bu da bir dalı öldü. İki dalda can çekişiyor. Vallahi yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece izliyorum. Sağlık olsun, ne yapalım. Bu da çiçeğini açtı. Allah'ım şu leş kaktüsü her yerden çiçek açıyor, her yerden. Şöyle. Klimanın da sıcaklığı buraya geliyor ama yapacak hiçbir şey yok. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Hani siz de görün istedim. Ne yapalım? Sağlık olsun. Kalanlarla yola devam edeceğiz. Bugün de bu kadarlık olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.